Merhaba arkadaşlar. Yani şu günleri ne özlemişiz değil mi? Halka arz talep toplamalar, tavan tabloları, el değiştirme oranları, kaç tavan gitti, halka arzlarımızdaki işte onaylı izahnameler gibi konuları sizlerle paylaşmayı çok özlemişiz. Bugün yeni bir halka arzımız da nihayet talep toplamalara başlıyor. Limak Doğu Anadolu Çimento şu an itibariyle talep toplamaları başladı arkadaşlar. Başvurularınızı saat 9 ile 17 saatler arasında bankalar ve aracı kurumlardan, bu bazı bankalar saat 6'ya kadar, bazıları 4'e kadar sürüyor. Son güne bırakmayın arkadaşlar. Çarşambadan Cuma'ya kadar başvurunuzu yapabilirsiniz. Halka arz menüsünden başvuru yapacaksınız. Normal hisse gibi emir vermeyeceksiniz. Katılım endeksine uygun olduğunda tekrar hatırlatalım. LMKDC kısa koduyla Limak Doğu Anadolu Çimento Fabrikası'nın başvurusunu yapabilirsiniz. Halka arz başvurusunu 14, 15, 16 Şubat. Bugün 14 Şubat. Sevgililer gününüz kutlu olsun bu arada. Çarşamba, Perşembe, Cuma günü. Cuma günü son gün. Akşam 4'e 5'e kalmayın arkadaşlar. Bence en geç Perşembe günü öğlen saatlerinde başvurunuzu yapın. 16 lira 20 kuruştan %20 iskontoluydu. Hatırlayalım, bireysel eşit dağıtım. Nakit para ihtiyacınız var. T1, T2 bakiye kullanılamaz. Bugün sattığınız hisse senediyle Cuma günü başvuru yapabilirsiniz. Katılım endeksine uygun demiştik. 155 milyon 930 bin lot dağıtılacak. %70'i yurt içi bireysele, %30'u yurt içi kurumsala 2 milyar 526 milyon TL'lik bir halka arz büyüklüğü var. Umuyoruz güzel bir dağıtım olur. Umuyoruz şöyle tavan sayısı fazla olur. Umuyoruz küçük yatırımcıyı üzmeyecek bir halka arz olur arkadaşlar. Şöyle Pasifik donanım yazılım gibi ilk günden güzel bir tavan olur. Tavanda da milyonlarca lot olur ki biz de sizlerle paylaştığımızda yahu deriz ki bu 7-8 tavanı var. Şimdi kalkıp da GYO sektörü şirketler gibi umuyoruz arz fiyatının altına sarkmaz arkadaşlar. Takip edeceğiz bakalım nasıl bir dağıtım olacak, kaç kişi katılacak. Ne demiştik biz? Yedek akçemizden 1000 TL'lik başvuru yapacağız. 600-650 liralık bir dağıtım olur diye tahmin ediyoruz arkadaşlar. Biz buradayız. Görüşürüz tekrar.